Merhaba arkadaşlar. Bu videomda da sizlere araç içi tavan döşemesi, kenar plastikleri temizliği yapmaya çalışacağım. Kullanacağım malzeme belki farklı olacak. Bulaşık makine parlatıcısı var. BİM'den alıyorum ben. Onunla deneme yapacağım. Faydası olacak mı, olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Ben de ilk defa yapacağım. Plastik parçadaki bu siyahlık kararmaları görüyorsunuz. Döşememi de zaten aldığımdan beri hiç temizlemedim. Yani böyle sararmalar, renginde siyahlaşma. Yani tam belli oluyor mu bilmiyorum ama gördüğünüz üzere hep beraber göreceğiz. Bakalım faydası olacak mı? Ürünümüz bu arkadaşlar. BİM'in kendi ürünü. Bulaşık makinesi için parlatıcı özelliği var. Yalnız e, evde halılar için, lekeli yüzeyler için de kullanılıyor. Ben de ondan ötürü tavanda deneyeceğim. Şu boş kutuya boşaltıp sprey şeklinde devam edeceğiz. Sprey kutumuza boşalttık malzemeyi. Bu şekilde sıkıp tavan döşemesine hiç denemediğim için, bilmediğim için daha doğrusu ufak bir kısmına sıkıp bakacağız nasıl bir etkisi var. Biraz bekledikten sonra bez yardımıyla, nemli bir bez yardımıyla, ovalama yöntemiyle sileceğiz. Sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Beklememizi yaptık. Tavan döşemesi kısmından başlayalım bir. Çok bastırmadan tavan döşememiz çünkü e, genelde tüylenme yapar. Sildikten sonra
Yani şu an ben farkı görebiliyorum. Umarım videoda da anlaşılır. Yani şu kısım siyah, burası açıldı. Faydası var. Yani buna ben evden halılarda, kilimlerde veyahut da kanepelerde oluşan lekelerde de kullandığımızda faydası oluyordu. Büyük ihtimal burada da olur düşüncesiyle kullandım. Ve gördüğünüz gibi çok sıkmadan, çok ıslak bırakmadan bu şekilde devam edersek yani açıldığını görebiliyorsunuz. Plastik aksam dediğim gibi siyah lekeler vardı. Hani başka malzemeler de illaki çıkartıyordur. Ama elimizin altında ucuz yollu bu bala, bulaşık makinesi parlatıcısıyla bu işlemi yapabiliriz. Şöyle hafiften kurulayalım. Kuru bez yardımıyla ıslaklığını alalım. Yani sıfır haline döndü diyebilirim arkadaşlar. Tavan döşemesi de aynı şekilde. Bu gözüken noktalara artık bir müdahale edemiyorum ama oluşan siyahlığı, kararmayı giderebiliyoruz. Farkı görüyorsunuzdur zaten, çizgi halinde belli oluyor. Yani bulaşık makinesi parlatıcısını gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Temizlikte bizim işimizi görüyor. Dediğim gibi BİM'den temin edebilirsiniz. Ucuz yollu. Her türlü e, araç olsun, ev olsun, bütün temizliklerde bunu kullanabilirsiniz. Beğeni yapıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.